İnsanlar, doğa, deniz, balıklar, tekneler, yaşama ve kültüre dair pek çok şey. Eserler ve hikayelerin bu haftaki konuğu Swiss Otel Büyük Efes Sanat Koleksiyonu Sanat Danışmanı ve Yöneticisi Meriç Aktaş Ateş. Meriç Aktaş Ateş ile Swiss Otel Büyük Efes Sanat Koleksiyonu'nda yer alan Bedri Rahmi Eyüboğlu'na ait Hayat Ağacı isimli seramik pano üzerine konuştuk. Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun beslendiği kaynaklar, Anadolu kültürü ve üretimleri üzerine keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Türk resmi ve edebiyatının büyük ustası Bedri Rahmi Eyüboğlu'nu konuştuğumuz bu özel bölümü kaçırmayın.
Eserler ve Hikayeleri programına hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Hepinize merhabalar. Bugün e, sanat danışmanı, e, sanat yöneticisi Meriç Aktaş Ateş ile beraber Swiss Otel Büyük Efes İzmir'deyiz. Meriç'cim tekrardan merhabalar. Ee, yine bir aradayız ve e, bu güzel Bedri Rahmi panosunu yorumlayacağız beraber. Ee, öncelikle sana sormak istiyorum. Nedir bu Bedri Rahmi panosunun otel ile olan hikayesi?
Öncelikle böyle bir güzel programda ağırladığın için ben de çok teşekkür ederim. Ee, Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun bu seramik panosu beş metrelik çok nadide eserlerden ve Büyük Efes Oteli'nin koleksiyonundan kalma çok kıymetli bir miras. Ee, şöyle anlatabilirim. Büyük Efes Oteli emekli sandığı tarafından satıldığı dönemde müzayedeler aracılığıyla içerideki bütün taşınabilir eserler satılmış. Muhtemelen bunların da o dönemde taşınabiliyor olması için e, kırıldıklarını ve söküldüklerini düşünüyoruz. Çünkü otel renovasyona başlarken moloz halinde bütün seramik panolar bulunmuş. Çok şanslıyız ki o dönemdeki ekiplerin içerisinde molozlar atılırken bunların sadece moloz olmadığı ve içerisinden seramik panolar çıktığını bildiren bir arkadaşımızın haber vermesiyle bütün hikaye başlıyor. Ve bunun üzerine yetkili e, bütün üst yönetim, yetkili üst yönetim geliyor. Mimarlarla birlikte bütün molozlar ayrışıyor ve görüyorlar ki gerçekten Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun, Cali Yılmabaşar'ın, Atilla Galatalı'nın, Erdoğan Ersin'in, Beril Alınan Mert'in çok kıymetli seramik panoları kırılmış ve moloz halinde bırakılmış.
Evet.
Bunun üzerine e, otelin bütün projelendirmesi esasında bitmiş o dönemde. Ama hemen mimarlar bu boyutlarına bakarak kongre merkezinin içerisinde korumak amaçlı konumlandırıyorlar. Ve e, İzmirli bir restoratörle anlaşıyorlar. Uzun e, süreçler ve meşakkatli çalışmaların neticesinde tekrardan bu seramik panolar hayata dönüyor.
Ne kadar güzel.
Ve o günden bugüne biz e, bütün bakımlarını düzenli olarak yapar, yaparak bu kültür mirasını e, uzun yıllar bizden sonraki kuşaklara taşınması için çok gayret gösteriyoruz.
E, bildiğiniz üzere bu, bu boy seramik panosu Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun çok az sayıda var.
Evet.
E, bunlardan bir tanesi Vakko koleksiyonunda, bir tanesi e, İstanbul Manifaturacılar Çarşısı'nda, bir tanesi Büyükşehir Belediyesi'nin merkez binasında olduğunu biliyoruz. Ve bu sebepten dolayı da açıkçası e, hem maddi hem manevi değerlerini ölçemiyorlar bu panolarının. Biz de çok mutluyuz bu Bedri Rahmi Eyüboğlu panosuyla bir arada olduğumuz için.
Evet, çok nadide bir eser. E, zaten inanılmaz yani bu kata çıkar çıkmaz asansörden iner inmez insanı içine alıyor ve bulunduğu alan da e, çok geniş, çok büyük bir alan ve özel bir yerleştirilme yapıldığı da belli. Tabii Bedri Rahmi'yi e, biraz konuşalım istiyorum. E, Bedri Rahmi çok göçebe bir kültürden geliyor. Babası bir memur e, ve Trabzonlu bir sanatçı ama bütün Anadolu'yu geziyor. E, Ben bu eserlerindeki o Anadolu kültürünü, Anadolu tadını formlara yansıtmasını aslında bu çocukluk döneminde çokça e, göçebe bir hayat yaşamış olduğundan e, dolayı olduğunu düşünüyorum. E, sen de çok iyi bilirsin. Bedri Rahmi sadece şair, e, ressam, e, edebiyatçı değil. E, daha pek çok dalda, e, resmin pek çok dalında özel üretim yapıyor. Bunlardan bir tanesi e, duvar panoları, yazma üzerine baskılar yapıyor. E, bu yazma projesini de e, sen de bilirsin eminim. Sanatı halka aslında indirmek için, halkla temas etmek için yazma projelerini hayata geçiriyor.
Evet.
E, ve işte kağıt üzerine yaptığı çokça çalışması da var. E, bu panoya da bakacak olursak, bu seramik panoya, e, ben Bedri Rahmi'nin çok iyi bir e, hoca olduğunu biliyorum. E, Bedri Rahmi'yi sevmeyen öğrencisinin olmadığını biliyorum ve öğrencileriyle adeta bir arkadaşmış gibi olduğunu ve hakikaten öğrencileri de onun asistanı olmak için canla başla çalışırlarmış. E, bu panoyu da eminim e, öğrencileriyle büyük bir grup halinde yapmıştır. Çünkü senin de biraz önce bahsettiğin gibi e, Türkiye'nin çeşitli yerlerinde Bedri Rahmi panoları var, seramik panoları. Onları da hep böyle öğrencileriyle hem eğitim vermek amacıyla hem de öğrencilerinden yardım almak amacıyla büyük projeler getirdiğini, sunduğunu öğrencilerine biliyorum. E, ve aynı zamanda yurt dışında da bu tip projeler, e, çalışmalar yapmış Bedri Rahmi. E, bu panoya baktığımızda da e, çok farklı e, organik ve inorganik formların aslında bir arada olduğunu söyleyebiliriz, değil mi?
Evet.
E, arka tarafta, arka planda ağaca benzer, e, tabii bilemiyoruz tam olarak sanatçı ne olarak düşünüp tasarladı ama ağaca benzer bir form var. Bana mesela o Anadolu kültürünü, e, bozkırı, e, işte bozkırda yetişen ağaçları anımsatıyor mesela. E, ve aynı zamanda renk e, dengesine baktığımızda da kontrast renklerin bir arada kullanımı çok göz alıcı gerçekten. Turuncular, maviler, Bir kontrastlık yaratırken aynı zamanda neredeyse altın rengine yakın, ışıltılı e, seramik e, parçaların kullanılması da gerçekten göz alıcı bir e, esere dönüştürmüş. Tabii e, aynı zamanda bu daire, üçgen gibi formların da kullanımı çok fazla. E, tabii burada sanatçının e, ne hayal ettiğini, ne düşündüğünü bilemiyoruz. Ama bizler yorumlayabiliriz değil mi izleyiciler olarak? Zaten esere bakınca esasında eserle izleyici arasındaki o ilişkiyi kuran şey de yorum. İzleyicinin yorumu. E, bu aşağıda kullandığı daire, üçgen, e, elips formları da bence çok büyük bir denge sağlamış kompozisyonda. Yukarıda o ağacın e, kompozisyonu kuşatması, aşağıdaki o e, inorganik formlarla dengeyi yakalamış diye düşünüyorum. Sen nasıl buluyorsun? Sana neler hissettiriyor Bedri Rahmi'nin bu panosu?
Ee, ben bu panoya baktığım zaman esasında e, hayatı sorguluyorum. Bana çok daha farklı bir pencere açıyor. Bir hayat ağacı, hayatın farklı devinim dengeleri, çeşitliliği, çok kültürlülük. Dediğin gibi renklerin e, farklı tonlardaki hallerini kullanması o çok kültürlülüğü bana anımsatıyor. Bedri Rahmi Eyüboğlu de, e, bahsetmiş olduğun gibi e, multidisipliner bir sanatçı. Yani sadece resim, sadece heykel ya da sadece şairlikle kalmamış, e, birçok alanda sanat eserleri icra etmiş.
Evet.
Dolayısıyla Eren Eyüboğlu ile birlikte yaptığı farklı projeleri olmuş. E, bu seramik panolarını da hem ulusal hem uluslararası alanda birçok yerde yapmış. E, bu boy ebatlı çok az yapmış. E, dolayısıyla mavinin dingin, bu eserdeki bu mavinin dinginliği de bende farklı duygular yaratıyor. Ee, o anlamda çok kıymetli.
Ne kadar güzel. Bu eserin İzmir'de olması ve e, Swiss Otel Büyük Efes Sanat Koleksiyonu'nda olması da bence çok gurur verici. Ben de İzmir'de yaşayan biri olarak gerçekten gurur duyuyorum bu eserin burada korunması ve saklanmasından dolayı. Çok teşekkür ederim. E, yine çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Umarım izleyicilerimiz de e, bir nebze de olsun bilgilenmiştir. Ve belki bu panoyu görmek için buraya daha önce gelmemiş olanların dikkatini çekmeyi başarabiliriz ve panoyla buluşmalarını sağlayabiliriz diye düşünüyorum. E, zaten otelle temas kurduklarında izleyicilerimiz rehberli turlara da dahil olabiliyorlar değil mi?
Evet, rezervasyon yaptırıyorlar. Ee, gün ve saatini belirliyoruz. Ücretsiz e, rehberli turlarımıza katılıyorlar.
Harika yani, daha ne olsun. E, herkesi buradan davet ediyoruz o zaman. Bütün İzmirlileri ve tatil için İzmir'e gelenleri.
Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, bugün sevgili sanat danışmanı Meriç Aktaş Ateş'le beraber Swiss Otel Büyük Efes Sanat Koleksiyonu'na ait Bedri Rahmi panosunu konuştuk. Eserler ve Hikayeleri bölümümüzün bugünlük sonuna geldik. Bir sonraki bölümde bizi takip etmeye devam edin. Sağlık ve sanatla kalın.